Atıklar, hava kirliliği, iklim değişikliği, küresel ısınma. Kısacası çevresel sorunlar. İnsan-doğa ilişkisi oldukça felsefi bir konu ve tarih boyunca son derece derin tartışmalara konu olmuş. Basit bir soruyla başlayalım. Çevre sorunlarını insanlar mı yaratıyor peki? İnsanın doğayla barışık olarak yaşadığı ve uygarlıklar geliştirirken çevreye verdiği zararın engellenebildiği bir toplumsal yaşam hayal mi? Hayır değil. Bu yaşandı ve yaşanabilir. Kapitalizmin çevreyi nasıl tahrip ettiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Tüketimin yüceltildiği, olmayan ihtiyaçların icat edildiği, tüm ilerlemenin tüketim ve satış üzerinden yükseltildiği bir toplumsal yapıda insan-doğa ilişkisinin sağlıklı kalabilmesi mümkün mü? Atıklar konusunu düşünün. Hem çılgınlar gibi tüketimi teşvik edeceksiniz, hem de bunun bir sonucu olmayacak. Neydi? Herkes evinin önünü süpürürse patron, pardon. En tehlikeli atıklar üreten fabrikaların bütçe planlamasında çevre sorunlarına yer olması mümkün mü? Çalışanlarının maaşlarının zamanında ödesinler bari dediğinizi duyar gibi. Çevre sorunlarının da bir rant alanı haline getirilmesi ayrı bir sorun. Vahşi doğayla ilgili insan faaliyeti. Tamam, bunda insani bir merak söz konusu. Ama bunun bir safari haline getirilmesi nasıl mümkün olabilir? Ya da gaz emisyonu tartışması otomotiv sektöründe nasıl bir piyasa haline getirilebilir? Peki ya geri dönüşümün dev bir sektör haline gelmesi? Peki ilk sosyalist ülke olan Sovyetler Birliği'nde çevre konusu nasıl gündeme alındı? Devrimden sonraki kuşatma koşullarında dahi Sovyet iktidarı doğanın korunmasına yönelik bilimsel çalışmalarına devam etti. Beyaz orduların saldırılarına karşı ülkeyi savunmaya çalışırken Lenin'in toprak bilimcilerle düzenli olarak toplantıları yapmaya devam ettiğini düşünsenize bir kere. Bu hem yeni sosyalist hükümetin tarım politikaları hem de doğanın korunmasına yönelik bilimsel çalışmaların devam edebilmesi için gerekliydi. Bu dönemde öncü bilimsel çalışmalar ve bunların uyarlanmasına yönelik hamleler arka arkaya geldi. Düşünsenize, genç Sovyet hükümetinin üstelik kuşatma altındayken bin dokuz yüz yirmi bir yılının Eylül ayında doğanın, park ve bahçelerin korunmasına yönelik kararname çıkartması sosyalizmin çevreye verdiği değerin en önemli göstergelerinden biridir. Sovyetler Birliği'nin faşizmi yendiği savaş koşullarında bile çevreye yönelik koruyucu önlemleri sona ermedi. Bu dönemde muazzam bir ağaçlandırma kampanyası yürütüldü.
seksenli ve doksanlı yıllarda hava kirliliğinde yüzde yirmi üçe varan bir iyileşme sağlandı. Dünya ölçeğinde ekolojinin gelişmesinde Sovyetler Birliği'ndeki çalışmalar önemli bir etki oluşturdu. Sovyet iklim bilimciler küresel iklim değişikliğinin hızlandığını keşfederek dünyayı uyardı.
Mahallecek doluya hazırız artık.
yirmi dokuz derece ama dev gibi dolu yağıyor ve şu an ayakta durmakta bile zorlanıyorum.
İlk temel iklim değişikliği modellerini geliştirdi. Kutuplardaki erimenin küresel ısınmayı hızlandırdığını buldular. Paleoiklimsel analizlerin öncülüğünü yaptılar. Biyosfer analizine dayalı ayrı bir alan olarak küresel ekolojiye yeni bir yaklaşım geliştirdiler. İnsan üretimi doğayı ve insanı gözeterek organize edebilir. İnsan doğayı tahribatı en aza indirgeyerek dönüştürebilir. İnsan doğayla uyumlu yaşamak için doğanın kanunlarını derinlemesine keşfedebilir. Peki ne diyor toplumcu anayasa bu konuda? doksan birinci maddesinde diyor ki, çevre ve kültür değerleri birer meta olmaktan kurtarılarak devlet tarafından korunur ve toplumun kullanımına açılır. Bu çerçevede ormanların, kıyıların, doğal ve tarihsel zenginliklerin tahrip edilmesine karşı ağır yaptırımlar içeren yasal düzenlemeler gerçekleştirilir. Peki başka ne diyor? doksan ikinci maddesinde diyor ki toplumcu anayasa, sanayileşme ile kentleşme ilişkin politikaların geliştirilip uygulanmasında çevre ve insan sağlığının korunmasına öncelikli olarak yer verilir. Çevre politikasının belirlenmesinde ve uygulama aşamalarında toplumun bütünüyle birlikte ilgili toplulukların örgütlü biçimde yer almaları sağlanır.